Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Baklava kebap böyle e, sabah sabah ağır <laughs> gelecek bir sohbet ama. E, Nuri Sevgen, şimdi borsada satış devam ediyor. sekiz bin yedi yüze kadar indik. yüzde bir nokta iki. E, bu hareketin devamını bekler misin? Perşembe merkez kararı, ne dersin?
Çünkü tam da böyle kritik nokta olarak belirttiğimiz o sekiz bin yedi yüz sekiz bin yedi yüz elli arasında bir yerde kapattı.
Evet, çok kritik bir yerde kapandı ve günün en düşüğünden kapandı aslında. Ee, beklerim. Biraz daha düşüş olacağını bekliyorum. Maalesef moral vermek isterdim ama şu anda moral verecek durum yok. En azından hisseni taşıyanlar açısından. Ee, neden beklerim? Çünkü sekiz bin yedi yüz yedi yüz elli Hakan Bey'in de söylediği gibi daha önce dipten, yani oradan döndüğümüz ve yukarı gittiğimiz seviyeydi. Yani e, geçenlerde yine dokuz bin dört yüzden aşağı geldikten sonra Fitch kararı gelmeden önce tekrar döndüğümüz yer orasıydı. Burası tutar mı tutmaz mı diye dün sabah da konuşmuştuk. Bir tepki aldı gün içinde ama tekrar aşağı geldi ve günü en düşük seviyeye yakın yerden kapandı. Ee, bu genelde grafiklerde biraz daha aşağı geleceği ifadesi verir. Şimdi ne zaman yükselecek en çok sorulan soru. Bir kere öncelikle şununla ilgili net bir tüyo vereyim. Tüyo değil de aslında deneyimlerimden paylaşayım. Şimdi bir topu aşağı doğru bıraktığın zaman zemine çarpar, yukarı doğru sıçrar, sonra tekrar zemine çarpar ama ikinci sıçrama ilk sıçrama kadar yukarı doğru gitmez. Şimdi burada bir yerlerden tekrar tepki alacak, sonra yukarı doğru aşağı doğru oynayacak, bir süre yataya gidecek, ondan sonra yükseliş yönünde hareket olacak. Yani ben henüz daha dibi bulduğumuzu düşünmüyorum. Yani o çarptığı yere daha çarpmadık, çarpacağı yere ve böyle düşüşler öyle bir günde bitmez ya da birkaç günde bitmez. Çünkü eğer bir habere dayalı bir düşüş değilse, yani diyelim bir haber çıktı, ondan kaynaklı hiç beklenmedik bir düşüş oldu, şok düşüş. Sonra haberin yanlış anlaşıldı, anlaşıldı, ertesi gün yükseldi, o özel durumlardır. Bunun dışında genelde böyle yedire yedire dediğimiz bizim piyasa tabirle düşüşler öyle bir günde bitmez. O yüzden yatırımcılar öyle e, gaza gelmesin. E, hala aynı şey bir şekilde telkin yapıyorum aslında. E, ya işte endeks bazında konuşuyoruz bu arada tabii ki. Senet bazında değil. Bunu her seferinde vurguluyorum. Senet bazında hep yükselişler olacak. Hep özel seçimler olacak ama endeksi bir senet olarak düşünürsek ki endeks yüz tane senedin e, matematiksel birleşiminden oluşuyor ve borsanın tamam tanımı olduğu için de burayı analiz ediyoruz. Bu düşüş sekiz bin beş yüz seviyelerinde bir dip bulabilir düşüncesindeyim. Bakacağız, göreceğiz. sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz arasında bir yerde dinginlenecek.
Ee, özellikle dolar bazındaki grafik iki yüz günlük ortalamanın altına geldi. Bu da artık buralarda e, dibi bulmaya yakın olduğumuzu gösteriyor. Ama dip sekiz bin beş yüz mü olur? Yoksa benim beklediğim gibi olmaz da bir şok, bir e, overshoot dediğimiz sert bir hareket mi yapar? Aşağı doğru işte yeniden sekiz bin üç yüzü görüp ondan sonra insanı döktükten sonra, yatırımcıları döktükten sonra mı yukarı gider? Onu göreceğiz. Ama nihayetinde sekiz bin beş yüz civarlarında artık dibe yaklaştığımızı düşünürüm ben. Ama bu dibe yaklaştık demek buradan döneceğiz anlamı taşımasın. Böyle düşüşler bir süre böyle yatay gider, yukarı aşağı oynar, insanlar bıkar, ondan sonra yeniden yükselişe döner. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ben yükselişin, yani en azından trend bazında yeniden dönüşün, hala aynı şeyi söylüyorum, Haziran Temmuz'dan önce kolay kolay olacağını düşünmüyorum. Genel görüntüm bu. Ama bu değişirse zaten hemen hemen her gün yayın yapıyoruz. Bunu zaten söylerim. Ne olur noktasında sekiz bin yedi yüz civarlarında kapatan endeks bugün bir tepki verme olasılığı içerisinde gene bulunacak. Ancak bu her tepki satış için fırsat olarak görülüyor. O yüzden yatırımcılar sakince izlesinler, tatile çıksınlar, bakmasınlar. Yani ne bileyim gitsinler dolaşsınlar. Seansa baktıkça insanlar ha şimdi hadi aa keşke alsaydım deyip alıp sonra tekrar aşağıda gelip ah keşke almasaydım noktasına gelmesinler. İzlesinler ya. Yani bu yatırımcılarda şöyle bir şey vardır. Senetsiz eve gittikleri her gün ya da işte pozisyonsuz kapandıkları her gün elleri titrer, stres olurlar. Bu strese girmeyin. İzleyin. Burada her zaman bir fırsat verir borsa. Sakince izleme zamanları. Bu zor zamanlardır. En zor zamanlar bunlardır. Özellikle nakitte olan yatırımcılar açısından. Bu yüzden takipte kalın, izleyin. Bugün yukarı doğru bir tepki verme olasılığı var ama bu tepki çok cılız kalabilir. sekiz bin yedi yüzün altına gelirse de sekiz bin beş yüzlere kadar bir geri çekilmeyi teknik olarak beklerim. sekiz bin beş yüzlere geldiği zaman bir tepkiye doğru hareket potansiyeli var. Bugün sekiz bin beş yüzü görür demiyorum, öyle anlaşılmasın. Ama olur da oralara gelirse kesinlikle oradan bir tepki olur. Bugün eğer gelirse kesin olur yani. Eğer sekiz bin beş yüzleri görüyorsak oralarda bir tepki olasılığı çok kuvvetli. Ama bugün ben sekiz bin beş yüze kadar geleceğini sanmıyorum. Ee, belki bu yarın olma ihtimali daha kuvvetli. Ee, tabii Merkez Bankası'nın kararı, e, bugün F E D toplantısı başlıyor. Yarın onun da kararı var. E, buraya baktığınız zaman e, bundan kaynaklı olarak da genel bir bekleyiş havası hakim. E, piyasada hala likidite sıkışık, hala faiz oranları yüksek bir yükselme eğiliminde. O yüzden yatırımcılara tavsiyem sakince izleyip senet bazlı seçimler her zaman farklıdır. Bir, yatırımcı her zaman farklıdır. Yani bir şey yatırım yapıyorsanız, ne bileyim mesela bir gayrimenkul aldığınız zaman gayrimenkul bugün alıp yarın satmak gibi bir derdiniz olmaz. En azından birkaç ay, ki genelde yıldır, birkaç yıldır ama diyelim ki birkaç ay için yaparsınız spekülatif amacıyla bir gayrimenkul alırken bile. E, burada da öyle düşünün. Sakince izleyip beklemek lazım. Yatırımcılar da böyle bakması lazım. Düştükçe alım fırsatıdır yatırımcı açısından ama trader açısından birkaç günlük ya da birkaç haftalık yatırım yapan yatırımcılar için bence bekleme döneminde olmamız gereken bir dönemdeyiz.
Evet, e, yatırımcı ile trader arasındaki farkı ortaya koydu. BIST yüz endeksi ile hisse senetleri arasındaki farkı da e, ortaya koydu. Dikkat çekti Nuri Sevgen. E, diyecek şimdi yine beni tercüme etti ama böyle aralara böyle ufak e, tırnak içerisi cümleler atıyoruz.
Dipnotlar.
Yok şeyi yani zihin...
Bence çok iyi yapıyorsun. Çok iyi yapıyorsun.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü ben bir sürü şey söylüyorum. Arada böyle çıkarmak lazım. Ahmet Mithat Efendi bir yazarımız var. Bilir misiniz bilmiyorum.
Bilmez miyiz?
Evet.
Kendisi öğretici, kendisi öğretici bir e, ediptir. Edipti. E, kitaplarında çok enteresan bir şey anlatır mesela. Kitabı anlatırken tren geçer mesela kitapta, romanda. Bir paragraf trenin ne olduğunu anlatır mesela. <laughs> Şimdi biz de öyle yapıyoruz. Dipnotlarla yatırımcılara yatırım yapmanın ya da trade etmenin inceliklerini anlatıyoruz. Sen de o dipnotlarla bunu vurguluyorsun.
Estağfurullah. Ya öğrenme...
Yani sen bizim Ahmet Mithat Efendimizsiniz.
<laughs> Eyvallah. Ee, bu hafta Ege Cansen'le bir video çektik ee, bizim diğer taraftaki YouTube kanalına. Ondan sonra o e, öğrenmekle ilgili e, çok hakikaten e, güzel böyle benzetmelerle, analojilerle e, konuştu. İşte dolu şişeye su konmaz dedi mesela.
Hmm.
Ondan bazen dedi şişe boştur ama kapağı kapalıdır dedi. Çağlayanla su akıtsan dahi almaz. Bazen şişenin ağzı açıktır ama şişe yandır dedi.
Evet.
Gene dolduramazsın e, diyor. E, ve şunu söyledi, bazen dedi mesleğinde yıllar geçmiş insanların bazı şeyleri unutması lazım.
Evet.
O bildiklerini unutması lazım ki üzerine yeni şeyler koyabilsin diye. Hakikaten çok güzel bir söyleşi.
Güzel.
İnşallah hafta sonu yayınlayacağız diyeyim.
Çıkacak.
Hakan abi
Güngör, Güngör Uras'ın anma toplantısında da o örnekleri vermişti.
verdi mi?
Bir de şişenin ağzı çok, yani şimdi bir de dedi kova gibi zihinler vardır. Yani su şey etse de ince ince aksa da alacak şeyi vardır onun yani.
Hı hı. Kapasitesi.
Bir de böyle yani diyelim ki soda şişesi gibi şişeler vardır. Yani su bir türlü onun ağzını bulamayabilir ya da o tam kendini ayarlayamayabilir.
Bulamıyor.
Güzelmiş, ben mutlaka izlerim onu. Yani o tarafı arka plan.
Evet evet.
Ben kısaca iki soru sorabilir miyim? Bir tanesi şimdi bu top analojisinden. Yani top vurunca bir sıçrıyor. Şimdi bu hangi aşamasındayız? Bir onu merak ettim. Yani e, zaten bir sıçradı, dokuz bin dört yüze geldi. Şimdi bir daha aşağı indi, bir daha vuracak. O ikinci vuruşu o dokuz bin dört yüzleri yukarıya delecek kadar kuvvetli olmayabilir mi anlamak lazım. Bir onu sormak istiyorum. Bir de e, yani şimdi sekiz bin üç yüzler, yani sekiz bin beş yüz bölgesi dediniz ama sekiz bin üç yüzlere de bir işaret ettiğiniz için sekiz bin üç yüzler alım için bir şey oluşturabilir mi? Bir fırsat oluşturabilir mi? O topun ikinci sıçrayışı açısından.
Evet.
Şimdi e, sekiz bin yedi yüz kritik bir yer. Yani dediğiniz gibi dokuz bin dört yüzde bir çıktık. Şöyle elimle göstererek ifade edeyim. dokuz bin dört yüzde çıktık. Sonra aşağı sekiz bin yedi yüze geldik. Sonra yeniden dokuz bin dört yüze yakın bir yere kadar sıçradık ama dokuz bin dört yüze kadar gitmedik. dokuz bin üç yüzlerde durduk. Tekrar aşağı geldi. Bu masa olarak düşünün buraya. Bu masaya çarpıp tekrar yukarı mı dönecek yoksa masanın aşağısına mı gidecek? Aşağıda bir de küçük sehpamız var. Küçük sehpaya çarpıp sıçrayabilir ya da masadan dönebilir. Ben küçük sehpaya doğru da gideceğini düşünüyorum. O küçük sehpa sekiz bin beş yüz önce. Neden sekiz bin beş yüz? Daha önceki zirve seviyemiz orasıydı T L bazında. Ee, onun altına sarkarsa ki bu tür sarkmalar olur. Çünkü yatırımcı psikolojisi bir yerde bozulması lazım ki dönüş olsun. Bir bak resim diye not düşeyim. Yakın zamanda herkes hatırlar bunu. yedi bin iki yüze geldiği zaman kimse borsanın yükseleceğinden bahsetmiyordu. Herkes altı bin sekiz yüz altı bin beş yüz konuşuyordu. yedi bin iki yüzden sonra dönüş sağlayan, sonrasında o işte e, bir anda bir günde altı milyar T L ki o zaman kurla iki yüz milyon dolarlık bir alışla beraber piyasa dönüşe geçti. İşte o tabandan sonra insanlar bir panikledi. O panik anını yaşamak lazım belki de. O panik anı yaşamadan net dönüşler göremeyiz. Çünkü orada birilerinin pozisyona girmesi ve tamam aga ben buradayım, bu piyasaya artık buradan aşağı düşmesini beklemiyorum dediği büyük yatırımcıların gelmesi gerekiyor. Biz küçük yatırımcılara hitap ediyoruz. Büyük yatırımcı bizi dinlemez ki zaten. Onlar zaten paranın gücü ve piyasanın bilgisine sahipler. O noktada küçük yatırımcı büyükleri bir seyretsin. Ne yapıyorlar bir görsünler. Çünkü küçük yatırımcı hep şöyle bakıyor. Ben önce alayım, büyükten daha iyi biliyorum. O hiçbir şey bilmiyor. Biz mesela veriyoruz, anlatıyoruz. Ya sen bir şey bilmiyorsun. Altına bir sürü Twitter'da yazıyorlar. Sosyal medyada yazıyorlar. Tamam bir şey bilmiyoruz. Ben de bir şey bilmiyorum. Ama ben deneyimlerimle beraber unutmamaya çalıştığım bazı deneyimler var. Ama sizin de söylediğiniz gibi hatırladığım da ve asla unutmak istemediğim bu tür deneyimlerim de var. Çünkü bu her deneyimin arkasında ben para kaybettim. Ya da para kaybedilmesine neden oldum. Doğal olarak bunlar size bir deneyim ve tecrübe kazandırıyor. Yani ne demişler? Tecrübe yenilmiş kazıkların bileşkesidir. Biz bu yenilmiş kazıkları insanları yemesin diye anlatıyoruz ama bir musibet bin nasihattan iyidir lafı da var. İnsanlar ille o musibeti kendileri görmek istiyorlar ki bizim lafımızı dinlemek istemiyorlar. Kendileri bilirler. Çünkü bizim buradan bir çıkarımız yok. Benim burada nereden dolayı döner, neresi diptir dediğiniz nokta ben sekiz bin beş yüzlerde konsolide olacağını düşünüyorum.
Peki.
Hem dolar bazında hem T L bazında oralar iyi yerler oluyor. Ama yeniden dönüş anlamında o dediğim o büyük yatırımcıların bir dönüşünü görmeden o alttaki fıkırtı diyordum yani mesela düşüş geliyor ama senet bazında birileri böyle çok oynak hareket var. Endeks bazında değil de senet bazında yoğun hareket. Tıpkı yedi bin beş yüzlerde olduğu gibi. Bunu görmeden ben kimseye alım tavsiye etmem diyorum sadece. Yatırımcılar da bunu görsünler. Yani bir hep şey, şöyle bir e, tabirim vardır. Ne kadar doğru bilmiyorum. Belki e, Ege Cansen kadar etkili olmasa da siz bir yere gideceksiniz. Gideceğiniz yerin kesin olacağı bellidir. Yani tren gidiyor ama yollar ne durumdadır, başka yola mı sapacak bilmiyorsunuz. O yüzden emin olmak için Bir sonraki duraktan birin ama gideceği yerden emin olun diyorum. O yüzden en dipten almaya çalışmayın. Ya gidin yüzde bir iki üzerinden, üç üzerinden alın. Çünkü zaten bu trend bakın yedi bin beş yüzden dokuz bin dört yüze geldi. Siz yedi bin beş yüzden değil yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüzden girseniz bile kârdaydınız. Hala da kârdasınız. Demek istediğim bu.
Yani zinde hisseler rahatsız olacak, biraz kıpırdanacak yani. Onu, onu izleyeceğiz biz.
Nuri Sevgen, çok teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Güzel bir gün diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok keyifliydi.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Aklınıza sağlık.